Kızılay'da tanıdık. Bursa Şubesi Yönetim Kurulu'nda bulunduğumuz dönem Doktor Naci Yorulmaz da Ankara'da Genel Başkan Yardımcısıydı. Aile kökeni Elazığ ama büyüdüğü ve yaşadığı kent Bursa. Ailesi de Yeşil Türbe karşısında oturuyor. iki bin yirmi birde, kısa adı TİKA olan Türkiye İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkan Yardımcısı oldu. dört yıldır her hafta dünyanın farklı bir bölgesinde ve ülkesinde. Güney Amerika'da, Afrika'da, Uzak Doğu'da, Orta Asya'da, Balkanlar'da adım atmadığı yer yok. Hafta sonu, aylardır Bursa'ya ve evine uğrayamayan Doktor Naci Yorulmaz'ın sosyal medyadan Yeşil Türbe fotoğrafı paylaştığını görünce eve geldiğini ve pencereden Yeşil Türbe fotoğrafı çektiğini anladık. Arayıp davet ettik. Kahve eşliğinde sohbet ederken, TİKA'nın faaliyetlerini bir de en üst düzey temsilcisinden dinledik. TİKA, kurulduğu bin dokuz yüz doksan ikiden beri dünya genelinde otuz binden fazla proje gerçekleştirdi. Dünyanın dört yanındaki yüz yetmiş ülkede faaliyeti var, altmış ülkede toplam altmış üç program koordinasyon ofislerimiz var. Çalışmaları sıraladı. Dünyanın dört bir yanında eğitim, sağlık, tarım sektörü desteklenmesi, genç istihdamına teşvik, kadın girişimcilerin desteklenmesi gibi konularda destek faaliyetleri yürütüyoruz. Şunu özellikle vurguladı. Balkan bölgesinde Osmanlı Bakiyesi projelerin ihyasıyla acil insanı yardım projeleri yürütüyoruz. Dünyanın farklı bölgelerinde insani acil yardım ihtiyacı olduğunda, diğer kuruluşlarla birlikte TİKA'nın devreye girdiğini vurgulayıp şuna dikkat çekti. Güney Amerika'dan Uzak Doğu'ya, Afrika'dan Orta Asya'ya, Balkan coğrafyası ve Doğu Avrupa'da Türkiye'mizin dış politikasının en önemli aktörlerinden biri olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Mutluluğu şu, TİKA olarak gittiğimiz her yere Türk bayrağı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elini uzatıp kalkınma yardımı yapıyoruz, geniş toplumlara milletimizi tanıtıyoruz. Guatemala'da Türkiye okullarından etkilendi. Sohbetimizde, TİKA Başkan Yardımcısı Doktor Naci Yorulmaz, A en çok nerede etkilendiğini sorunca şunu anlattı. Orta Amerika ülkesi Guatemala'da bin dokuz yüz yetmiş ila bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye okulları kurulmuş. Hem ilişkilerin geliştirilmesi, hem Türkiye'nin eğitime destek verip fiziki yatırımı hedeflenmiş. Duygulandığı an şu, eğitim materyalleri götürüp fiziki yatırım desteği için gittiğimizde, binlerce çocuğun üniformalarındaki Türk bayrağı çok etkiledi. TİKA, Meksika'da yılda beş yüz bin ziyaretçisi olan Türkiye Müzesi açtı. En çok etkilendiği, kültürel projeleri anlatan TİKA Başkan Yardımcısı Doktor Naci Yorulmaz, farklı bir projeye dikkat çekti. Latin Amerika ülkesi Meksika'da, yılda beş yüz binden fazla turistin ziyaret ettiği müzede daimi Türkiye salonu açtık. Müzeye gelen Türkiye ile karşılaşıyor. Müzede şunlar var. Anadolu medeniyetlerine ilişkin eserler var. Selçuklu ve Osmanlı eserleri ziyaret edilebiliyor.
Devam etti. Göbekli Tepe'den Selçuklu ve Osmanlı'ya askeri kıyafetler profesyonel müzecilik tekniğiyle sergileniyor. Müzenin açılışını TİKA yaptı. Yine, Meksika'dan yeni bir proje açıkladı. Meksika'da, Teotihuacan piramitlerinin bulunduğu bölgenin girişinden çıkışına kadar bilgilendirme tabelalarını TİKA olarak yaptık. Şunu da ekledi. Yılda beş milyon kişinin ziyaret ettiği bölgeye gidenler Türkiye'yi görüyorlar. Yenişehir'de ilçe belediye başkanları hizmet zirvesi. Aslında, uygulama yeni değil. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, üç ayda bir on yedi ilçe belediye başkanıyla yerel yönetimde hizmet ve yatırımda koordinasyon adına görüşüyor. Son toplantı, Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, ev sahipliğinde Yenişehir'de yapıldı. Sonrasında Bozbey şu mesajı verdi. Yaşam kalitesi yüksek, huzurlu Bursa için parti ayrımı yapmadan, tam uyum içinde çalışmaya devam edeceğiz. Mahalleye sokmak için Bursa Spor forması istedi, Kurtuluş da götürdü. Sosyal medyada, A K Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş. A mesaj yazan Tuna Mahallesi sakini Efe şöyle seslendi. Bana Bursa Spor forması getirirseniz sizi mahalleye sokarım. İşte, esprili bu mesaj üzerine, Kurtuluş da istenen Bursa Spor formasını yanına bir de kombine bilet kartı ekledi ve Tuna'nın evine kadar götürerek samimi mesajı karşılıksız bırakmadı. Sonra da şunları söyledi. Efe kardeşimiz artık tam donanımla bir timsah. Sıradaki isteği, gol sevinciyle stadyuma giriş yapmak. Olursa hiç şaşırmayın. Ardından da, Efe mutlu, biz mutlu, deyip ekledi. Bursa Spor sevgisi mahalle mahalle büyüyor. Yaşananlar, hem Tuna Mahallesi, N D E, hem mesajlaşmanın gerçekleştiği sosyal medyada büyük ilgi gördü. Siyasetle gençler arasında Bursa Spor Köprüsü kurulması da şu çekişmeli süreçte siyasete moral verdi. Karlık'ın Bursa Spor Müzesi heyecanı. iki bin yirmi dörtte, yerel seçimlere gidilen süreçte A K Parti, Y Osman Gazi için aday adaylığı başvurusu yapanlardan biri Cüneyt Karlık'tı. bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan dokuz dönemi Yıldırım Belediye Başkanı olarak görev yapan ve toplumla ilişkilerde iz bırakan Karlık, aday adaylığı sürecinde Bursa Spor ve Eski Kramponlar Müzesi vaat etti. Şimdilerde, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, İn Bursa Spor Müzesi açıklamasıyla çok heyecanlandı.